Merhaba arkadaşlar, ben Mikael Pikulski, Koddunyam.net olarak sizlere sunduğumuz ücretsiz Python gelişim eğitim videolarına devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda grid kümesini yapmıştık, grid bakımını yapmıştık. Şimdi ben bunun altına oluşturduğum tablonun altına bir tane daha buna benzer bir şey atacağım. Ve <clears throat> biz buna da yatay düzen diyeceğiz. Yani horizontal group olarak görebilirsiniz İngilizcesi. Şimdi biz burada bir tane hemen tanım oluşturalım. Şurayı biraz aşağı çekelim. Bir tane daha tanım oluşturalım. Aynı yukarıdaki işlemler gibi bir şey yapacağız. Biraz değişik. Buradakine de yatay düzen diyeceğim ve niye gelmedi? Self otomatik olarak. Burada bir hatamız mı var? Şimdi düzeldi sanki. Evet. Acaba kod hizasını herhalde tam oturtturamadık. Neyse. Önemli değil. Şimdi ne diyoruz? Self yatay düzen diyeceğim. Yani aynı griddeki gibi yapacağım. Sadece bu sefer yatay bir düzende olacak. Q group box diyeceğim yine bir şekilde, aynı şekilde. Buna gene bir içerik atalım. Bir başlık atalım. Yatay düzen diyorum buna. Ondan sonra buna yine bir arayüz oluşturacağız. Arayüz 2 diyelim buna. Karışıklığı önlemek amacıyla. Buna da Q neydi? QH box layout olması lazım. Yalnız gelmedi. Yukarıda bunu eklemedik çünkü. Evet. Burada eklemedik. QH box layout. Burada. Bunu ekledikten sonra artık yatay düzende de aynı şeyi oluşturabileceğiz. Arayüzü ekledik. Arayüzü ekledikten sonra birkaç buton ekleyelim. Mesela arayüz 2 diyorum. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Bir tane mavi buton ekleyelim. Ya da mavi isminde bir butonu ekleyelim. Şöyle buton mavi diyelim buna. Eşittir. Ne? Q push button diyoruz. İçinde ne yazsın? Mavi yazsın. Ve bunu kendi içinde göstersin. Sonra diyeceğim ki Bunu tıklama fonksiyonu da atalım. Buton mavi nokta clicked diyorum. Birleştir. Tıkla alt tire mavi yapalım bunu. Buraya bir tanım atalım. Define tıkla alt tire mavi diyelim. Self'te döndürsün. Ve ne yapsın? Print mavi huydur bende yazsın. <laughs> Evet, tıkla mavinin gelmiş olması gerekiyordu. Niye gelmedi? Çünkü biz buraya tıkla mavi yazdık. Self yazacaktık başına bir de. Self tıkla mavi. Şimdi oldu. Şimdi bunu bir de arayüze eklememiz gerekiyor. Bu yüzden arayüz 2'yi çağırıyorum. Add widget diyorum ve buraya neyi ekleyeceksek onu yazıyorum. Buton mavi diyorum. Şimdi buradakini bir çalıştıralım. Run dedikten sonra evet, gördüğünüz gibi şu an gelmedi. Niye gelmedi? Yukarıda eklemeyi unuttuk. <laughs> Niye gelmedi? Güzel. Grid oluştur dedik. Burada aynı şekilde self neyi çağıracağız? Hop, hop, hop. Adını ne koymuştuk ya? Yatay düzen koymuştuk değil mi? Evet. Self yatay düzen fonksiyonunu çağırıyoruz. Ekran arayüzüne bunu eklememiz gerekiyor. Ekran arayüz evet widget diyorum. Self nokta buradaki grid kümesi değil de neydi? Yatay düzen de değildi. Nerede? Yatay düzen burada. Tut tut tut. Umarım doğru. Evet, doğrudur. Şimdi çalıştırdığımızda geldi fakat mavi yanlış yerde. <laughs> Ben niye böyle oldu? Self onu oraya koyduk, onu oraya koyduk. Grid yatay düzen dedik. Çünkü QH onu da oraya koyduk. Doğru, doğru. Yatay düzen şuraya değiştirelim mesela. En sevdiğiniz renk nedir desin. Ve soru şeklinde arayüze ekledik. Neyi unuttuk burada? Tabii eklediğimizin yine kendi layout'unu yani kendi arayüzüne eklemeyi unuttuk. Bunun için self diyorum, yatay düzen diyorum. Bunu set layout nereye gelecek? Arayüz 2'ye gelecek. Evet. Şu an çalıştırırsak herhangi bir sıkıntı olmaması lazım. Butonumuza tıklayalım. Mavi huydur bende dedi. Gördüğünüz gibi mavi huydur bende yazısı çıkıyor. Şimdi bunu biraz çoğaltalım ki mantıklı bir şeyler olsun. Hop hop hop. Buton ne olsun bu da? Hop. Sarı. Bu da kırmızı.
Şimdi buraya kırmızı diyorum. Buraya sarı diyorum. Buton kırmızı olacak. Burada buton sarı olacak. Aynı şekilde oluşturduk. Tıkla maviyi de çoğaltıyorum. Şöyle bir, şöyle iki, tıkla. Hop, tıkla alt tire. Onu yapmadık değil mi? Tıkla alt tire sarı olacak. Tıkla alt tire kırmızı olacak bu da. Kırmızı. Bunda da kırmızı huy olsun. Kırmızı huydur bende. Sarıyı severiz. Burası sarının olduğu için tıkla sarı olacak. Şöyle yukarı gelelim. Tıkla burası kırmızı olacak. Hop. Kırmızı. Şunu silelim. Silmeyince ne oluyor onu da görün. Bakın hata veriyor. O yüzden siliyoruz. Evet, şimdi burayı büyüttüğüm zaman gördüğünüz gibi gene eşit şekilde büyüyor. Yukarıdaki gibi değişiklik burada da yapabilirsiniz. Ve ekleyeceğimiz her şeyi yanına ekliyor. Maviye basıyoruz. Hepsini çağırıyor. Buna basıyoruz. Hepsini çağırıyor. Hiçbirine çağırmıyor. Neden? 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 Çünkü şuradakileri yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Buton sarı diyeceğiz. Buraya da buton kırmızı diyeceğiz. Böyle ufak şeylere gözden kaçırıyorum. Deli oluyorum ya. Kırmızıya <laughs> basıyorum. Kırmızı uydur bende. Sarı uydur bende. Mavi uydur. Kırmızı, sarı, mavi. Kırmızı, sarı, mavi diye devam ettirebiliriz bunu. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi eşit şekilde büyüyor vesaire vesaire. Evet, kısa bir ders oldu. Olsun. Umarım anlamışsınızdır. Basit zaten buradaki artık işlemler. Birkaç kere yaptıktan sonra artık her şeyi otomatiğe bağlıyor. Sıradaki derste devam edelim.